Bu ne lan? Bu ne? <laughs> Arkadaşlar size dediğim gibi bak, başlatır başlatmaz direkt yerimde duracağım. Yemin ederim bir simge bile hareket etmedim. Sadece başlamadan tam bir saniyesi önce zıpladım. Bir saniyesi değil de tam bir saniye, yarım saniye önce zıpladım, indim, o vakit başladı tam. Yani hareket etmedim. Sadece yerimde durdum. Sadece zıpladım. 2x. Bakalım bir dur ya. Oha. Tekliyor mu lan bu? Tak. Harbi tekliyor. Gitme buradan. Sen olmadan. Yine rekoru geçeceğiz. Yine rekoru geçeceğiz. O sırada rekor diyor ki ne? Gitme buradan. Gerçi bana niye desin ki lan ona? Başkası mı der? Bana niye desin ki ya? Bana kimse demez ki öyle bir şey ya. Beni seven yok amına koyayım. Pardon arkadaşlar, bir anda sinirlendim. Ya abi niye küfürcüsün falan demeyin. Zaten 10 yaşındayım abi de demesinize gerek yok ama niye küfür etti söylemeyin. Harbi sinirlendim. Genellikle ben kanalımda böyle kötü kelimeler istemem. Siz yazın. Siz yazabilirsiniz. Benim için bir şey yok. Ama benim kötü kelimeler söylemem çok kötü olur. Ben dayanamam. Video yaparken ben söylemek istemem. Sadece video yaparken siz söyle yapmak isterim. Yoksa genellikle ben öyle bir şey yapmak istemem. Ben saygılı bir insanım arkadaş. Kötü kelimeler sevmem. Özellikle de aileme denmesini hiç sevmem. Aileme küfür etmek benim için bir kalp saygısızlığıdır. Yani bana da sövmüş oluyor. Reis şüpheleniyor. Reisin yüzün ne? Reisin yüzünde ya. Reisin yüzünde vatan gülüşü. Kara geceler. Arkadaşlar hani eğer Emirhan CTN'yi tanıyanlar yoruma yazsın ve bu videoyu izlediler mi onu da yazsınlar. Hani bir tane videoda Fanta şeyini durduruyorlar ya, tsunamisini bu dondurarak sonra <laughs> kızlar onları havalı gibi havalı olarak konuşuyorlar ya. O vakitte Emirhan CTN abinin yüzünde vatan Reisin yüzünde vatan gülüşü yazıyor ya ekranda. Oğlum o vakit ben öyle bir güldüm. Öyle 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 değil bir güldüm ki. Dünyalar koptu ya. Ne komikti ya o asıl. Ya arkadaşlar, bu videonun devamı gelsin mi? Onu yorumlara yazın. Hem dur bir like sayısı belirleyeyim. O like sayısı gelirse dur. Dur bir belirleyeyim. Binlerde tabii ki istemeyeceğim. Daha yeni kanalım oğlum. Nasıl isteyeyim o? Tövbe tövbe. Arkadaşlar kanalımın, pardon kanalımın değil, videonun, hem bu videonun ama önceki videonun değil. Kaç like olsun? Bir 50 like 3 günde. 3 gün, 3 gün içinde 50 like. Efendim? Tamam. 3 gün içinde 50 like gelirse, 3 gün içinde 50 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Görüşürüz arkadaşlar. Benim işim çıktı. Bay bay.